Geçtiğimiz gün bir etkinlik düzenlenmişti. Şimdi orada birçok ünlü isim de vardı. Kimi bebeğinin cinsiyetini açıkladı, kimi de ne zaman boşanacağını.
Geçtiğimiz gece düzenlenen bir araba lansmanına ünlüler akın etti. Birbirinden çarpıcı açıklamaların yer aldığı röportajlara başlıyoruz. Siyah gömlek ve siyah deri ceketle geceye katılan Boran Kuzum yeni proje açıklamasında hayranlarını üzdü.
Tatil planı yok. Ee, şu anda böyle görüştüğümüz bir iki proje var. Henüz netleşen bir şey de yok.
Merve Dizdar çocuklar gibi eğlendiği etkinlikte. Fadik karakteriyle rol aldığı Kral Kaybederse hakkında konuştu.
Bence çok güzel gidiyor. Ee, bi- Biz bayağı mutluyuz. Bir de e, seyircilerden de çok iyi e, geri dönüşler alıyoruz. Kadro çok güzel, ekip çok güzel, yönetmenlerimiz. Yani gerçi genel olarak şanslıyımdır. E, yine çok şanslı bir ekibin içindeyim. O yüzden çok mutluyum.
İki şık çiftle devam ediyoruz. Cansel Elçin ve Tuğçe Bayat için anne babalık nasıl gidiyor?
Hep yanımızda taşıyoruz. Çok uzak şey yapamıyorum. İşe de götürüyorum. Bugün uzun uzun dublajımız vardı mesela. Ha, bizimleydi. Böyle nöbetleşe e, ilgilendik. Yardımcımız sağ olsun bizimle ama hep genelde birimizden biri hep yanında oluyor.
Zaten e, doktor tavsiyesi, tavsiyesi de öyle. Yani mutlaka yanınızda bulundurun. Nereye giderseniz yalnız bıraktığınız an e, daha huzursuz oluyor diyor.
Anne baba olan çiftten olmaya hazırlanan çifte geçiyoruz. Tolga Sarıtaş ve Zeynep Mayruk bebeğin cinsiyetini açıkladı.
Ya çok ilk başta tabii şok olduk. Ee, ikimiz de böyle. Sonra bir ne yapacağını bilememe, çok yoğun duygular yaşadık. Sonra güzel bir heyecan. Ondan sonra şimdi de artık beşinci aydayız. <laughs> Gördüğünüz gibi. Artık şimdi hafif hafif bir sabırsızlık da başlıyor. Ee, ya bakalım, ya sağlıkla kucağımıza alacağımız günü bekliyoruz inşallah.
Sağlıkla bekliyoruz.
Zeyno söylesin.
Erkek.
<laughs> Evet.
Rock müziğin yıldız ismi Teoman'dan Kenan Doğulu müjdesi.
Kenan olacak biliyorsunuz. Kenan'a bayılıyorum zaten. Birlikte de bir proje yapıyoruz. Hatta belki de sürpriz olsun. Önce ona sorayım.
Teoman şarkıları yeniden mi yorumlanacak?
Ee, ona benzer enteresan bir şey. Kenan'ın fikri, onu ben açıklamayayım. Aslında o çalıştı, ben hiç çalışmadım.
Deren Talu'yla bu fotoğrafı çekildiğinde tanımadığını söyleyen Teoman bu konuyla ilgili neler söyleyecek?
Esprili bir şey çektik. Kız söyledi aslında bana onu çekeceğimizi. Fakat öyle bir şey oluyor ki e, sanki e, bir erkekle bir kadın eğer daha evvel de gözükmediyse erotik romantik bir ilişkisi varmış gibi algılanıyor. Öyle bir şey yok tabii ki. Kızcağızla e, eğlenceli bir TikTok videosu çektik aslında.
Teoman evlilik konusunda oldukça net.
Ben hayatta yapmam o işi.
E, Ya büyük konuştuk değil, pratik nedenlerle yapmam. Bela oluyor sonra öyle evlilikler. Ya başkalarını da görüyorum. E bir de ben, ben yaşımı başıma aldım.
Abi nafakalar yükseldi diye mi evlenmem diyorsun?
Eşi Anıl Altan'la haklarında çıkan iddiaların son bulmadığı ayrılık söylentilerinin ardının arkasının kesilmediği Pelin Akil'den boşanma açıklaması.
Ha, e, bunu ya böyle çok büyük bir saçmalık arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bizim iki tane güzeller güzeli kızımız var ve o yüzden bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Ama öyle bir şey asla yok. E, bunu da söylemiş olayım yani sen sormuşken. Teşekkür ederim.
Ayrılık iddialarını net bir dille yalanlayan Pelin Akil yeni saçlarıyla dikkat çekti.
E, uzuyor aslında. Kestirmiştim bayağı. E, şimdi yine uza- uzatayım diyorum ama yani her an her şey olabilir. Gidip tekrardan kestirebilirim falan, bilemiyorum.
Lansmanın yapıldığı gece Kenan Doğulu şarkılarıyla damga vurdu. Kenan Doğulu ve Teoman'dan paramparça düeti.
Kenan'ın bir konserine gitmek istiyordum ben. Anne beni Kenan'ın konserine götür dedi. Gittik oraya, almadılar. on sekiz yaş sınırı varmış. Ama en sonunda Kenan abiyle
O zaman Teoman on yedi yaşında daha. Daha.
Keşke herkesin Teoman gibi bir kankası olsa. Aman bir derdini anlatacaksın. Boş ver salla falan. Dünyanın en umarsız cool adamı olabilir. Bak ne kadar eski dostlar Kenan Doğulu'yla, değil mi? Orada da bir rekabet var, yok mu?
Tabii. Yok, onlar artık rekabeti bırakmış.
Ama birbirini ezen bir rekabet değil, başarı getiren bir rekabet. Yıllar sonra bile.
Vallahi ben Teoman'a hayranım. Ama yaptığı müziği değil. Ben rock müziği sevmiyorum. Ama ben ona hayata tiye almasına, hayata, hayattaki rahatlığına, olaylardaki böyle hani geçer ya, boş ver, hani iç
Hı hı.
Goley, goley, goley.
bir çay, iç bir çay, keyfine bak
Ege köylüsü.
Evet.
der gibi olan tavrı gerçekten kendisine hayran bıraktırıyor beni.
Evet.
Ee, çok güzel bir şey. Keşke hepimiz öyle olabilsek ya.
Ege köylüsü öyle konuşur ya, öyle davranır ya.
Hı.
Ya gel şu kasayı şuradan alıp da şuraya koyalım. Goley, goley. Hele gel sen otur bir çay iç. Hele goley, goley hallederiz. Gazeteci bey otur otur. Yani o rahatlık Teoman'da var ama sağlığına hiç önem vermediği gözaltı torbalarından belli.
E kaç yaşında artık Bilal abi?
Ben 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 bu kadar iri gözaltı torbası hiç görmedim. Son zamanlarda hiç görmedim. Aman Teoman, aman, aman gözünü seveyim.
Ama bazen o yapı meselesi ya.
İhmal etme, çek et.
Göz torbaları ne oluyor ki olunca?
Yani ne demek o her şeyin işareti. Sağlık, sağlıklı insanda böyle.
E ne yapsın, estetik mi yaptırsın
Allah Allah.
Hayır efendim, daha az alkol tüketsin.
diğer erkek ünlüler gibi?
Alkol sağlığa zararlıdır bu arada.
Hmm.
Daha az alem yapsın kızlarla geç saatlere, sabahlara kadar.
Hmm. Yapmıyor adam ya. Kız kendisi gitmiş video çekti.
Ya, ya, ya,
Bütün kızcağız geldi TikTok çekti.
E ya bir de artık yaşı da
Ben ne yaptım dedi ya.
ya,
elli sekiz oldu Teoman'ın yani.
Evet ama asla
Az bir yaş değil.
ya.
evlenmem diyor.
E yani ama ne diyor?
Evlilik.
Ben yaşımı başıma aldım, sıramı savdım diyor. E doğru söylüyor orada da.
Ya o yaştan sonra da erkeğin evlenmesi zordur zaten.
E yani çok zor. Daha önce evlenmiş miydi?
Evlendi zaten, yürütemedi.
Bir tane değil mi evlilik yaptı
Yürütemedi tabii.
Evet.
Kız çocuğu var.
o.
Bir tane kız çocuğu var.
Bana göre değildir.
Yani yürütemedi. Hatta mirasını da vakıflara bırakacağını söyledi.
<laughs>
Evladıma, kızına hiçbir şey bırakmayacağını falan söyledi.
O da ilginç ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
O da ilginç. Değişik bir insan.
Bakar mısınız nasıl bir e, karakterden bahsediyoruz?
Ne oldu? Neden güldün?
E, muhabir soruyor. Diyor ki ona, spor yapar mısınız? Ya ben spor yapmam. Yoruluyorum spor yaparken. <laughs> Ya nasıl bir cevap? Gerçekten.
Ya şuradan anla yani ekmeği kazandığı işi müzik değil mi? Her yıl müziği bırakıyor.
<laughs>
Ya her sene bırakıyor sonra geri dönüyor, vazgeçiyor. Diyor ki yok para kazanmam lazım, param bitti galiba, şarkı söyleyeyim deyip tekrar dönüyor.
Bu arada oyuncu Boran Kuzum'u da gördük bu galada.
Evet.
Boran Kuzum Paris'e bir tatile gitti. Paris'te kiminle tatil yaptığını söylersem magazin dünyası karışır. Boran Kuzum, kendine dikkat et.
Eyvah.
Kendine dikkat et. Yükselen bir oyuncusun. Seni seven çok insan var. Kendine, hayatına dikkat et Boran Kuzum. Bu arada T R T'de e, başlayacak bir projeden de çıkarıldı. E, reklam filmi de e, sallantıdaydı. Ne oldu bilmiyorum. Boran Kuzum, tepe taklak gidiyorsun. Kendine dikkat et.
Tolga Sarıtaş'la Zeynep Mayruk. Zeynep beş aylık hamile.
Ne güzel oğulları oluyor.
Bebişleri erkek.
Allah tamamını erdirsin. Ee, çok inanıyorum ki çok güzel bir anne baba olacaklar. Birbirlerini seven e, çiftlerin en e, güzel yaşadıkları duygulardan bir tanesi de bu aşkın meyvesidir. Yani e, bebeğidir. İnşallah onlara e, uğur getirsin yeni bebekleri. Analı babalı büyütsün.
İnşallah. Neler yazdılar bir ara Tolga'ya ya.
İnşallah.
Ne az?
Yani Tolga'nın da ciddi kadın fanları var. Bir ara yorumları kapattı. Eşiyle alakalı çok yani hiç hoş olmayan şeyler.
Yani siz
Yok yaş farkı dediler, yok yakıştırmadılar, yok görüntüsüne.
kime ne?
Ne kadar çirkin, ne kadar zor bir iş aslında ya.
Onlar her şeye rağmen
Çok zor.
Oyuncu olmak.
sekiz sene oldu ya.
Evet.
sekiz senedir beraberler.
Çok da kaliteli bir kız bu arada.
Ee, evet, e- e- evlilikleri daha yeni sayılır ama değil mi?
Evet. Tabii.
Allah mutlu etsin bebekleri, bebekleriyle birlikte.
Bu arada Pelin Akil'i yine
Evet ama diyor ki yok yalan diyor. <coughs> Bizim ayrılık iddialarımız doğru değil diyor.
ya demek ki demek ki çözmüşler.
İki tane evladımız var. Yani nasıl ayrılacağız diyor.
Bazı şeyleri çözmüşler aralarındaki.
Hmm.
Buradan onu anlıyoruz. Ama ben Pelin Akil'i çok güzel gördüm. Saçıyla, makyajıyla.
Çok yakışmış değil mi?
Evet, bilmiyorum ne yaptıysa Pelin Akil çok yerinde, ya çok güzel gördüm aurasını, bilemiyorum.
Fularıyla. Çok hırslı bir kadın ya.
Evet hırslı.
Zirveye oynuyor. Zirvede, ben zirvede olmalıyım diyormuş yakınlarına. Ben zirvede olmalıyım.
Ama
Zirvedekiler benden iyi mi? Ha, hak veriyorum, bazı isimler konusunda haklısın.
hem iyi oyuncu hem güzel bir kadın.
İyi oyuncu, evet.
E neden olmasın?
Ama başrol gelmiyor, farkında mısınız? Hep yan karakter.
Gelmiyor. Evet, gelir ama.
Güzel de, yetenekli de, başarılı da ama başrol gelmiyor.
Ama iyi oyuncu ya.
Niye?
Gelmesi lazım aslında. Sektör üç kişinin üzerine dönemez ya.
Heh,
Şimdi
Olamaz ya.
evet.
Maalesef ya.
ha işte yine geldik o sektörün iş
Maalesef. Olamaz.
Tekelleşmeye.
Olmamalı yani.
tekelleşmeye geldik.
Olmamalı. Bak Afra Saraçoğlu yırttı. Sen de yırtarsın. Biraz daha Biraz daha yani özel hayatını düzene sokarsa, çok özel hayatıyla konuşulması iyi değil. Biz Pelin Akil gündeme geldiğinde hep ne zaman boşanacak bunu konuşuyoruz değil mi? Bu da ondan götürüyor.
Evet.
Yani onun tabii kariyerinden götürüyor.
Aa, şeye benzemiyor mu? Bruce Willis'in karısı vardı, Demi Moore. Demi Moore'a benzettim gençliğine.
Bilmem ama çok yakışmış saç. Daha ufak göstermiş mesela.
Çok
Güzel kadın tabii canım.
Yaşını daha ufak göstermiş.
güzel kadın, ben çok beğeniyorum.
Hoş bir kız evet. Ama keşke Yalı Çapkını'na girmeseydi.
Çok beğeniyorum. Evet, orada bir stratejik hata yaptı.
Çok kan kaybetti orada. Evet.
Evet, hata yaptı. Ama e, o da belki hani bence o, o dönemler evliliklerin çalkantılı dönemleriydi. Böyle bir işe kendini atmak istedi. Olur ya hepimizin yapmak istediği şey.
Hmm, doğru, kafasını dağıtmak istedi.
O an tabii kafasını dağıtmak istedi. O anda insanlar bazen neyin doğru neyin yanlış olduğunu kestiremeyebiliyor.
Ama Pelin hiç evde yok ki, hep çocuklara baba bakıyor zaten.
Kendisi işte koşturuyor, devamlı koşturuyor.
Evet.
Projeler.
Tiyatrosu var, tiyatro oyunu var. Devam eden.
Tiyatro, evet değil mi? Bak o da hırsı, hırslı olduğu oradan da belli. Yani hem tiyatroda hem dizi projelerine bakıyor.
Ama çalışan bir kadın, artık çocuklar büyüdü.
Hem bir dizinin içinde.
üç yıl, üç yaşına kadar da ama çocuklarının başında büyüttü kaldı yani kadın. Artık şimdi çalışma zamanı nereye kadar?
Evet ama çocukların anne özlemi. Geçen gün gördük ya nasıl anneleri nasıl sarılıyorlar.
O ayrı. Onu ben gördüm.
O bakış nasıl yani.
O evet. Evet.
Of.
Reytingleri başarılı giden bir dizide devam ediyor. Merve Dizdar Kral Kaybederse'deki Fadik.
Ya evet.
Hmm.
Beğeniyor musunuz dizideki performansını, oyunculuğunu?
Merve Dizdar iyi oyuncu zaten. Yani iyi iyi oyuncu ama işte o dizideki şeye, kitaptaki karaktere oturmadığı hep söylendi.
Yani fiziki anlamda mı oturmadı? Daha mı güzel bir kadın bekleniyordu?
Ne fiziki anlamında daha güzel, daha genç bir kadın bekleniyordu tabii yani.
Evet. Tabii
Ya şimdi tabii onu
Üniversite öğrencisi,
kitapta öyle.
bilemem.
üniversite öğrencisi on dokuz, yirmi, yirmi ikiye kadardır yani yaşı.
Evet.
Merve kaç yaşında? otuz beş mi?
Tabii.
kırk mı? otuz dokuz mu?
otuzlu yaşların ortasında.
Yine orada o kas çalışmalarında bir şeyler olmuştur, dönmüştür yani.
Bir şeyler mi?
Birilerinin
Üç başrol var Pınar, Halit Ergenç, Aslan Gürbüz, Merve Dizdar.
<laughs> üçü de Ayşe Barım'ın.
Üçü kimin oyuncusu? Ayşe Barım.
Ama bu genç oyunculara
Ayşe Barım. E
Şaşırdık mı?
bu
Hayır.
yani hayır.
genç oyunculara haksızlık ya. Merve Dizdar'ın kötü oyuncu olduğunu söylemek istemiyoruz elbette ama yani tamam ama yani genç başarılı o, o karakteri dolduracak tam anlamıyla, yaşıyla, güzelliğiyle pek çok örnek var e, o işi yapabilecek. Niye ille, ille de Merve Dizdar ya da Halit Ergenç?
Yalnız ben buradaki katıldığı davette oynadığı karakteri benzer bir şekilde giyinip geldiğini <laughs> gördüm. Çok kötü giyinmiş ya Merve. O saçındaki o şey ne yani bilemiyorum.
Böyle ama günlük hayatın yani evet.
Ne zaman iyi giyindi? Ne zaman iyi giyindi?
Yani çok enteresan ama şunu söyleyebilirim ki Merve bir evlilik kadını kesinlikle. Biliyorsun çok kısa süre önce eşinden ayrılmıştı. Hemen hayatına yine ışık hızıyla birini sokup onunla da evlendi. Yani bir kere bir e, düzenli hayat ve evlilik kadını olduğu kesin. E, bence eşiyle, o yanındaki eşi değil mi?
Evet.
Bir uyum da yakalamışlar. <laughs> İkisi de. Ee, Merve zaten çocuk ruhlu bir kadın. Ee, herhalde e, <laughs> seviyor böyle hayatı.
Boyu boyuna, huyu huyuma diyemezsin ama bak adamın boyu çok daha farklı, çok daha uzun.
Bazı kadınlar öyle. Ya şimdi bazı kadınlar yalnız kalamıyorlar. Yalnız da uyuyamıyorlar. Hep illaki hayatlarında birinin olması gerekiyor.
Bazı erkekler de öyle.
Evet. Ay daha biri bitmeden diğeriyle konuşan var ya. Kendi garantiye alanlar var.
O başka bir, o bak, o başka bir şey. Bak ama senin kastettiğin başka bir şeydi değil mi?
Yani ay,
Evet, yalnız kalamayan insanlar var.
Hayatta yalnız kalamamak. Senin kastettiğin çapkınlık anlamında söylüyorsun
aidiyet duygusu.
Tabii.
sen.
Ben aidiyet duygusundan bahsediyorum yani ait olma.
Hmm.
Yani birine hep bir böyle birine ait olma isteği.
Ama sadece ait olma değil. Aynı zamanda da verici olmayı da seven insan. O senin anlatmak istediğin değil mi?
Evet, evet aynen öyle.
Ben de onu besleyeyim sevgimle.
Aynen.
O da beni beslesin.
O da beni beslesin.
Karşılıklı.
Karşılıklı. Yani Merve öyle karakterde bir kadın.
Hmm, evet evet. O dediğine uyuyor.
Öyle algılıyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Senin dediğin ise bambaşka bir şey.
Evet.
O başka bir şey.
Değil mi?
Benim dediğim günümüzde <laughs> sürekli yaşanan, tanık olduğumuz bir durum. Daha aa bitmeden aa bununla ayrılacak gibiyiz, ben neyse
Yani
Ben öbür ya öbür tarafa
buna.
aa,
geçeyim. <laughs>
çok var değil mi?
B planı olmazsa C planı olmazsa D.
Çok var değil mi?
Aa çok mu var?
Var var var.
Böyle zaten hep.
Erkeklerde de var, kadınlarda da var maalesef günümüzde. He?
E, var o yüzden yalnızlar bayağı besbekar yani.
Var.
Nasıl? Ha, yalnız.
Yalnızlar artık bekar. Zorunda bir bekarlık var artık.
Zorunlu bir bekarlık.
<laughs> İstiyor, mutlu olmak istiyor ama olamıyor.
Zorunda mıyım? Zorunda mıyım peki?
Ama e, Merve hayret güzel bir ilişki yakaladı, hemen evlendi.
<laughs> Bu da bir şans hayatım.
Şans tabii, bizim sektörde şans.
Şans. Şans.
Ama dışarıya öyle bir imaj veriyor ki yani bu senin söylediğin gibi evlilik kadını e, gözüyle görülüyor.
Evet. Ben öyle görüyorum.
Senin kastettiğin çapkın kadın profili değil yani Merve Dizdar, asla değil.
Yani Merve'nin de çok büyük kriterler e, barın yani düşündüğünü de düşünmüyorum açıkçası, yani beklediğini.
Dışarıdan bakınca da.
Yani sadece ona o çocuk ruhuna hitap etsin, sevsin.
Hmm.
E, ben hani şöyle pazıları olsun, böyle işte kirli sakalı olsun, gerçi kirli sakalı var. <laughs> Yani çok büyük beklentileri olduğunu düşünmüyorum. Yani e, şimdi mesela ben de yaş ilerledikçe e, kriterler daha çoklaştı.
Hmm.
Gençken öyle olmuyor mesela.
Ay bende de
Öyle mi?
Tabii.
azaldı. İyi insan olsun yeter dedim.
Sen onu diyorsun ama ben işte
<laughs> on tane kriter düştü düştü en sonunda bir. Ay karakterli olsun yeter diyorum artık.
mesela Teoman da Teoman diyor ki seksen yaşında evleneceğim. Eğer sekseni görürsem
Ha!
Hadi inşallah.
evlenirim diyor. <laughs> Ben de sekseni görürsem evlenirim.
Ha, ay Hadise'yle Reynmen'in annesinin o ahlaksız polemiğine gelin de dahil oldu ama bakın gelin kime hak vermiş detaylar birazdan, kısacıklarımız var. Bir yere ayrılmayın, geliyoruz.